Son dönemde Türkiye'nin üzerinde gerçekten büyük istihbarat oyunları oynanıyor. Gündem öyle hızlı değişiyor ki, o kadar manipüle ediliyor ki. Türkiye'nin her noktasında, her alanda dezenformasyonla ilgili faaliyetler devam ediyor. Akla ziyan bir süreç yaşıyoruz. İzmir'den bir örnek vereyim. İzmir'in belediye başkanı dün çıktı, dedi ki Çevre Bakanı gelsin burada bu körfezin temizliği işlerini yapsın. Yapmazsa şikayet ederiz. Körfezi yıllardır foseptik olarak kullanmışlar. Kanalizasyonu oraya boşaltmışlar. Yıllardır orayı yönetiyorlar, değil mi? Yağmur suyu hatlarıyla kanalizasyon hatlarını birbirinden ayırmamışlar. Arıtma tesislerini gerektiği gibi yapmamışlar. Kanalizasyon hatlarıyla arıtma hatları aynı yerde çalışırsa arıtma tesisleri devre dışı kalır. Hiçbir arıtma tesisi çalışmaz. Sen bunları yapma. Yağmur suyuyla kanalizasyon hattını birbirinden ayırma. Ondan sonra çık şikayet ederiz de. Ya kimi kime şikayet ediyorsun? İşini yapmayan sensin. Çalışmayan sensin. Beceriksiz olan sensin. Başarısız olan sensin. Körfezi yaşanmaz hale getiren, balık ölümlerine sebep olan sensin. Akıl alır gibi değil gerçekten. Şimdi de gelsin Çevre Bakanlığı Körfez'i temizlesin diyor. Üstü örtülü olarak itiraf ediyor. Biz bir iş yapmayız. Bizden hayır gelmez. Biz beceriksiziz diyor. Bunu ilan ediyor. İstanbul'daki de aynı. İstanbul'da arıtma tesisi yapılması lazım. Bizim arıtma tesislerimizin tamamı çalışıyor ve denize bir damla su arıtılmadan gitmiyor. Arıtma tesisleri için biz sadece yılda 700 milyon lira elektrik parası ödüyoruz. 700 milyon liraya popülizm yapacak olursak neler yapılabilir düşünsenize. Şimdiye kadar yapılan bütün eserlerin, hizmetlerin tamamında sizlerin imzası var. Bütün bu başarılar sizin sayenizde oldu. Sizlerin verdiği destek sayesinde oldu. Teşkilatlarımızın Sayın Cumhurbaşkanımızın arkasında dimdik durmasıyla oldu. Cumhurbaşkanımız dünya beşten büyüktür derken sizden güç alarak bunu yaptı. Ve Allah'ın izniyle de yapmaya devam edecek. Biz bu kongrelerde kendimizi yenileyeceğiz. Yeniden büyük bir azimle yola çıkacağız ve Allah'ın izniyle Cumhurbaşkanımıza büyük bir destek vermeye devam edeceğiz. TUSAŞ'a yapılan saldırıda şehit olan tüm kardeşlerimizi rahmetle anıyorum. Ailelerine, milletimize sabırlar diliyorum. TUSAŞ'la ilgili zamanında burada ne yapıyorsunuz siz ya diyenler. Uçak yaptık falan diyorsunuz ya, bunların hepsi maket ya diyenler. Koskoca uçak küçücük tekerlekle döner mi diyenler. Televizyon ekranlarında o uçaklarla alay edenler. Alay ettikleri TUSAŞ şimdi onlar için çok kıymetli oldu. Dünyanın İçinden geçtiği bu periyotta artık vicdana ihtiyaç var. Artık merhamete ihtiyaç var. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere onun liderliğinde Türkiye dünya vicdanının sesi oldu. Geçtiğimiz hafta Avrupa'daki toplantı vesilesiyle katıldığımız müzakerelerde de bunu defalarca anlattık. Sadece sizin gibi beyaz tenli olduğunda, sarı saçlı olduğunda, mavi gözlü olduğunda insanların haklarıyla ilgilisiniz. Ama başka bir dinden, başka bir renkten, başka bir ırktan olduğunda oradaki insanların özgürlük sorunu, insan hakları sorunu sizi ilgilendirmiyor diye gözlerine baka baka söyledik. Her söylediğimizde defalarca rahatsız olmaya devam ettiler. Konuyu kapatmaya, üç maymun oynamaya devam ettiler. Bunlar için sadece reel politika çıkarları vardır, kurnazlık vardır. Vicdan yoktur. Vicdanıyla aklını birbiriyle örtüştürmeyenler yollarını kaybetmeye mahkumdurlar. Vicdan olmadan aklın tek başına insanlığa huzur ve hayır getirmesi, felah getirmesi mümkün değildir. Sayın Cumhurbaşkanımız dünya beşten büyüktür derken, daha adil bir dünya mümkündür derken bu ruh haliyle, bu vicdan muhasebesiyle birlikte hareket ederek bütün bunları söylüyor. Teşkilatlarımız ne kadar azimli olursa, Cumhur İttifakımız ne kadar sağlam ayakta durursa Allah'ın izniyle Cumhurbaşkanımızın bu mücadeleyi devam ettirmesi ve bu mücadeleden galip çıkmamız da mümkün olacak. Durmadan, yorulmadan biz gayret etmeye devam edeceğiz.